Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yaşadığım kasabada Bopfingen'de İlkbahar Bayramı var. Beraber Panayır'ı gezeceğiz. İlk önce Bopfingen'in Cami Derneği'nin standını gezeceğiz. Türk damak lezzetleri satılıyor. Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra beraber gezeceğiz.
Evet, bizim
Gençler yemek yemeye başlamış bile. Ne haber? Ne yediniz bakalım böyle? Sen Galatasaraylı mısın yoksa?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Lan ne biçim Fenerbahçe siyah beyaz.
Ich hab dich bei deinem Video gesehen, bei diesem Auto-Video.
Crepes, waffle severseniz burada Bülent kardeşim var. Her sene panayırlarda, festivallerde geziyor. Görüşüyoruz ondan. Meşhur döner şoko kebabı var. Burada gördüğünüz gibi çikolata kaplama, çilekler, muzlar var. Lakin tatlıyı sonra yiyeceğim. Şimdi caminin standına geçiyoruz inşallah. Nasıl gidiyor? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bir döner sipariş vermiştim.
Biliyorum, hazırlıyoruz.
Ne oldu benim döner?
Gülşah Döner değil mi? Sırf salat istemiştin.
E, normal et döner, içine salata.
Seni bekledik. Senin önünde yaptı taze olsun diye.
Caminin standı burası. Et yaprak döner var. Şöyle göstereyim. Kolay gelsin gençler. Dediğim gibi yaprak döner. Yanında patates veriyorlar. Kızarmış patates. Burada da bayanlar tatlı ve farklı salata çeşitleri satıyor. Ne kadar ki? Valla para ödemeden aldım ama ödemem gerekecek galiba, değil mi?
Tabak yapıyor muydu?
Ekmek almıyor mu yanına?
Hayır. Ne kadar bunun tabağı?
Bilmiyorum, tabak normal yok üstünde ama.
Yok mu?
Ha, al.
Yani bir şey ödemiyoruz o zaman.
Yani gönlünden ne kopuyorsa.
O zaman iyi. Vallahi iyiymiş ha. Ben bundan sonra hep caminin
Örneğin yüz euro kopabilir.
<laughs> ben bundan sonra hep caminin kermeslerine gelirim o zaman. Şimdi bir dönerin tadına bakalım. Görünüş olarak güzel de. Yaprak döner.
Sos alsana, sos.
Ama sanki tuzu git gibi geldi bana ama. Maşallah. Sanat eseri gibi Alperen.
Sure.
Bopfingen Camisi'nin gençleri şöyle bir el sallayın ya. Hadi Allah razı olsun, böyle gönüllü olarak yardım ediyorlar. Bunlar da kızlarımız. Onlar da burada tatlı pastaları satıyorlar. Gözlememiz de var. Nasıl gidiyor?
İyi be Nihat, senden ne haber?
Bu hepsi ayancıklı, değil mi? <laughs>
Evet, Ayancık.
Bopfingen'in zaten yüzde doksanı Sinoplu değil mi?
Ayancıklı diyebilirsin yani.
Ayancıklı.
Hani burada Ayancık Gülü de oturuyor. Bu şekilde de
Ayancıklı dersen biz daha mutlu oluyoruz değil mi?
Aynen. Bu şekilde geri dönmek gerekirse Ayancıklıyız. Resmen Ayancıklıyız. elli yedi.
Çora çor.
Herkes elli yedi.
Arabaların hepsinde elli yedi var doğru sonunda.
Benim arabada da var elli yedi. Doğru. Plakaları o şekilde yaptım.
Bopfingen olmayacağız mı hiç?
Şey, şey,
Benim arabada otuz dört var.
Sen İstanbullusun.
E, vallahi otuz dört. Bizim araba otuz dört. Şeyci demiş. Hep demiş elli yedi yapıyor Sinop'ta. Sen, sen gene elli diyor. Yok demiş, ben İstanbul'a gideceğim otuz dört.
şey, e, bu da Bopfingen'deki Almanların bazıları da bu elli yedi plakayı akım sandılar herhalde.
Gezmeye devam ediyoruz. Burada da bir gömlekçi abimiz var. yirmi dokuz euroya gömlek satıyor. Valla renkleri bir acayip ya. Eski renkler gibi geldi bana. İşte devam edelim. Patatesçi kardeşimiz Ekrem. Her ilkbahar bayramında görüşüyoruz kendisiyle. Hülya Hanım ne haber? Nasıl gidiyor? Hava güzel inşallah. İşler de iyi olur. Güzel.
İnşallah. Bekliyoruz müşterileri.
İnşallah. Dondurma var. Bir külah dondurma iki buçuk euro. Solumda sosisçi ablamız var. Servus. Hello. Evet, Almanya'da panayırlarda olmazsa olmaz şekerlemeciler Alman şekerleri fındık fıstığın etrafından şekerle kavruluyorlar. Vay Erdal'ım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Devam kadar.
Fingen'in demirbaşlarından Erdal kardeşim. Afiyet olsun. Bayağı kalabalıklaştı. Yine gel böyle gezerken de bolca tanıdık arkadaşları görüyorum. Vay selamünaleyküm.
Tamam. Ya ben kamerayı severim ya.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok.
Maşallah dondurmanı da almışsın.
Gel sana da ısmarlayayım.
Dondurma havaları zaten başladı.
Sen video yapıyorsun.
Pazarı çekiyorum işte, ne yapayım. Hava güzel.
Herkese selam olsun. Türkiye'deki akrabalara özellikle.
Aleykümselam. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi Nihat abi kolay gelsin.
Sağ ol. Evet, bir de marketimize selam vereyim. O da açmış bugün. Bugün günlerden pazar olduğu halde Üzeyir'im boş durmuyorsun ha.
Nihat abi. Mecbur.
Bugün günlerden
Görevimiz biliyorsun insanlara hizmet.
pazar bugün.
Evet, pazar günü her yer, her yer açık, biz de açığız.
Maşallah. İnşallah bere- bereketli bir pazar olur inşallah.
İnşallah.
Üzeyir kardeşimin hem marketi var, Türk ürünleri, genellikle Türk ürünü, Balkan, Arap ürünleri de satıyor.
<laughs>
Lakin böyle de kendi çalıştırdığı fırını da var. Taze taze pideler, ekmekler şöyle görüyorsunuz. Bir de çeşit çeşit poğaçalar var. Üzeyir bize burayı Türkiye'yi aratmıyor.
Türk.
Devam edelim. Burada da farklı bir stand var. Çekiliş yapıyorlar. Sağ tarafta balık ekmek var. Sol tarafta dondurmacımız. Bir bu dondurmacımız var. Dışarıda oturup çay kahve içebileceğimiz, her zaman açık burası. Bu da olmasa dışarıda oturacak mekan yok. Burası da Bopfingen'imizin Marktplatz'ı, yani pazar yeri veya modern ismiyle kent meydanı diyelim. Şöyle burayı da göstereyim. Karşıda eski çeşme, tarihi çeşme. Paskalya yumurtalarıyla süslemişler. Şöyle bir yanına gidelim. Oo, bayağı güzel de süslemişler. Yemyeşil. Bunun içinde normal balık olurdu ama aa şurada. Vallahi de var. Kaçıyorlar. Ben peşlerinden gittikçe onlar kaçıyor. Neyse. Karşımız belediye binası. Şurası. Bunlar tarihi binalar. beş yüz yıllık bina. Aynı zamanda şu da. Şu arada gördüğünüzde Bopfingen'in modern belediye binası. Karşıda itfaiye tanıtım yapıyor. Araç gereçlerini gösteriyor. Burayı da gezdik. Şuradan doğru devam edelim. Şimdi biz buna çocuk karuseli diyoruz Almanya'da. E, Türkiye'de galiba bunun ismi farklı. Geçen bir arkadaş yazmıştı, unuttum. Kusura bakmayın, ismini tam olarak bilmiyorum. Biz çocuk karuseli diyoruz. Burada da balon patlatıyorsunuz, nişan alıp da ok atıyorlar. Şimdilik atan yok. Gezmeye devam. Sağ tarafta yine şekerlemeci.
Solda yine şekerlemeci. Bunlardan çok olur. Bütün panayırlarda Almanya'da çok yaygın. Bunlar da traktöre mı benziyor? Biçme makineleri galiba. Ufak traktörler, kepçeler. Kubota diye bir markaymış. Şunlar ot biçmek için. Bizim tarlalara lazım bunlar Türkiye'de. Karadeniz'de özellikle bana lazım. Yavaş yavaş bu yolun sonuna geliyoruz. Bu seneki Panayır geçen seneki kadar büyük değil gibi geldi bana. Evet, burası kasap, domuz sosisleri satıyor. Izgarada gördüğünüz gibi. Zaten sosis Alman kültüründe çok yaygın. Çeşit çeşit sosis türleri yaparlar. Hamburgercıda bayağı sıra var. Şimdi şu aşağısını gördüm. Aşağıda araba galericileri arabalarını teşhir ediyormuş. Bakalım hangi model arabalar var, hangi marka arabalar var. Ne varmış? Şu sağdaki binada yine tarihi bir bina. Tam aşağı yukarı yedi yüz yıl tarihi var. Arabalara geldik. Sağda bir tane Audi var. Şu Cupra modeli. Sağ tarafta çekiliş yapıyorlar. Çarkıfelek gibi. Buradan devam ediyor. Bu B M W birmiş. Zaten üstünde yazıyor. Şöyle bir fiyat görüyor mu? kırk yedi bin euro. Burada yine lacivert bir B M W var. Valla modellerini göremiyorum arkadaşlar. En azından şöyle göstereyim dedim.
Evet, arabaların hemen yanında hemşerimiz var. Bopfingen'de meşhur bir berberimiz var.
Ya
Normalde hiç dükkanını gezemiyordum da bir kere böyle bir denk geldi, tesadüf oldu. Valla kermes gibi buraya poğaça moğaça hepsini koymuş maşallah.
Manchmal, ja, stimmt.
Ömer'im nasılsın, iyi misin?
Merhaba abicim, hoş geldin.
Saçların beyazlamış. Yoksa boyama mı yoksa?
Yok abi ya.
Orijinal öyle mi?
Ya orijinal aynen böyle gördüğün gibi.
Bugün nasip oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani uzun zamandır bir görüşmek istiyordum.
Kaç sene oldu buraya açalı? Uzun süreden beri ziyaret etmek istiyordum, doğru.
Doğru, bir görüşmemiz olmuştu ama e, maalesef
Kaç sene oldu buraya açalı?
altı yıldır buradayız abi. Şimdi yedinci yılımıza gidiyoruz.
Erkek kuaförü mü, bayan kuaförü mü?
Yok, İkisi de karışık bizde. Bayan erkek. Bu bölümde e, sadece erkekleri e, bizim Türkiye stili gibi e, kesiyoruz.
Hı.
Diğer bölümlerde e, bayan arkadaşlarımız için. Tabii ki erkekler de kesiliyor ama
Sorabilirsem şu anda bir mesela bir erkek kuru tıraşı ne kadar burada? Antalya'da dört yüz elli T L verdim.
bilmiyorum Türkiye'nin fiyatlarını şu an bilmiyorum.
Bil yani dört yüz elli T L otuz beş liraydı kur.
Şimdi desem ki dört yüz elli T L. Ha.
Yani on üç on dört euro yapıyordu yani.
Bize de şu, ortalama fiyatlar yirmi yedi euro şu an. Sadece saç kesimi yirmi yedi yirmi sekiz euro.
Oldu, teşekkürler Ömer'im.
Ne demek? Her zaman beklerim.
Panayır vesile oldu.
Şöyle bir gezebilirsin istiyorsan.
Çok güzel.
Yani e, e, bu bölümler.
El emeği göz nuru. Ne deniyordu bunlara? Yok, el emeği mi?
Aynen aynen. E, dün akşam sağ olsun hanımım e, bir gece mesaisi yaptı.
Maşallah. Oo, kısır bile var. Güzel.
Olduğu için
Burası bayan bölümü.
burası komple bölüm.
Zaten daha fazla müşterim bayan galiba. Bayan tarafı bayağı büyük.
Aynen şu an zaten tabii.
Orada iki sandalye var.
E,
Burada yedi sekiz tane sandalye sayıyorum.
aynen. Hallo. Evet.
Güzel.